Sanırım yeni korkunç oyunu. Ah. Ayağım ayağım. Ne oldu lan bu oyuna? Arkadaşlar. Oyunu en eskiden çok oynardım. Çok favorim olan Shark. Bir yıldır oynamıştım ben bu oyunu. Çok favori bir oyundu. Unutmuştum. O yüzden şimdi hatırladım. Oynamak için hazırlanıyorum. Hem oyun çok kolay. Köpek balıktan ya kaçmak ya da öldürmek. Köpek balığı bizi yakalamaya çalışacak. Ama biz de kaçmaya çalışacağız. Benim skinler şöyle. Gemi skinlerim bunlar. Şu anda siyah renkli olanlar bunlar işte. Şu, bu, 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 şu. Alayım lan ben bunu. Güzel bir şeye benziyor. Evet, ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Blue ya da kırmızı olan şeyi almak istiyorum. Bunun moru olsaydı alabilirdim. Bu kaç lira? Oo, çok pahalı. Ee, ben şunu almak istiyorum ya. Bu çok hızlı gidiyormuş. Biraz para kasarsak alabiliriz. Bu ne lan? Tabu. Ha, ben bunu biliyorum ya. Ve oyunu kim olacak acaba? Shark. Ben se ben senin ben niye seçildim ya? Allah'ım. Zaten kazanamayacağım ki. Niye seçiyorsunuz beni ya? Arkadaşlar şu rahatsız eden noktalara basmak zorundayım. Biliyorum kardeşim, biliyorum. Biliyorum. Ben niye seçiliyorum ya? Benim niye şansım var? Ben player olmak istiyorum ya. Shark olmak istemiyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Go. Geliyor. Zaten benim shark skinim. Oo, shark skinim kötü. Böyle ama bak, dur, dön. Ee, çok kötü sürüyorum arkadaşlar. Kusura. Aa. He, şöyle süreceğiz ya. Neredesiniz? Yakalayacağım sizi. Hop.
Gördüm. Yüzüyorsunuz. Birileri yüzüyor. Gel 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 gel. Benden hızlı gidemezsin. Ve boom. Tamam da bir gitti. Hmm. yüz yetmiş lira oldu. Şart olmak fena değil. Allah'tan kill alınca para kazanıyoruz. Değil yani. Şöyle hızlanalım ya biraz. Çok yavaş gidiyoruz. Ee, kimseler beş kill alsam bana yeter vallahi ya. Kardeşim sadece beş kill. Neredesiniz? Aa, gördüm gördüm gördüm. Nereye kaçıyorsunuz? Yok. Buradalarda değil. Gördüm. Kaçmayın benden. Gel. Görüyorum seni ama yetişemiyorum. Gel. Vın. Kaçma kardeşim, kaçma. Niye kaçıyorsun? Yakala. Abicim ben niye yavaşım ya? Köpek balığı hızlı olması lazımdı. Hop şöyle bir yukarıdan. Tamam. Görüyorum ama yetişemiyorum. Çok hızlı gidiyorlar. Yetiştim çok. Birisi kaçtı. Vurma. Kaçıyorlar. Kaçtınız mı? Harbiden kurtulmuşlar. Ya abi ya. Sizi ben yerim ya. Neyse beş kilo aldık Allah'tan. Ben şu skin almak istiyorum. Çok istiyorum. Bu Obseri niye mi? Bu ne? Ne? Bu Ovnet mi? He, ben bunu Christmas'te oynamıştım. Dur. Ee, Info Titanic mi? Neyse. Bonus round. Yine ben seçilmek istemiyorum ya. Seçme beni. Player olmak istiyorum.
Gelme bana ha. Promo. Ah, benim elimde sadece Bazgo var. Sadece benim elimde Bazgo var. Bakalım kim kazanacak? Player'lar versus X-Shark. Vallahi çok merak ediyorum. Sürmeyin lan, durun. Allah senin belanı. Tamam. Ee, denize düşeceğim birazdan. O ne lan, ne oluyor? Lan oyun boklandı. Allah senin belanı lan, beni attı. Uuu, lan alsana beni. Da, hayır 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 hayır. Niye Titanic'ten koyuyorsunuz be? Aa, oturayım lan burada. Oh, şaka şaka. Bunlar satılıyor mu? Bana bunu elli pit. Alayım lan. Armory üç yüz elli T L. Shark. Bu kaç lira? altı yüz mü? Yok artık ya. Neyse ben şunu kullanayım diyorum ya. Bonus round olmasın ya. Heh. Kardeşim. İyi yüzün bak ha. Kardeşim niye ölüyorsunuz? Bari ölmeseydiniz ya. Ee, şuradan çıkalım. Uçan bir tünel. Şuradan geçeyim. Ve Titanic kırıldığını görelim. Sonra intikamı almış olurum. Ha ha ha. Ha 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 ha. Tamam. Sakinim. Ee, çıkmak istemiyorum. Oh, kafam. Kardeşim yine mi öldünüz ya? Ulan bari sen prosun, niye ölüyorsun ya? yüz yirmi dakika kaldı. Ay yüz yirmi saniye kaldı. Şarkılar ve şeyler. Bakalım kimler yenecek. Hadi bir koçum, hadi bir koçum. Shark kazandı. Shark, Shark tebrik, tebrik, tebrik ederim. Konuşamadım ya.
Evet, başlıyor. Artık bonus ya da ben olmayayım. Bu ne? Kaç lira bu? Ee, kaç? Bin mi? Ulan bu kova için. Bak bu kova için bin lira mı lazım? Bu yüz mü için? Ben olmayayım kardeşim. Ha, ben olacağım. Ben olmayacağım. Hayır. Kaç kere shark oldum. Server diyor shark seçiyorum ya. Abicim benim niye şansım var? Benim niye şansım var ya? Şansım yok olmasını istiyorum. Gerçekten bu son oynayışım. Bir daha köpek balığı seçilirsem valla telefonu kırarım. Tamam. Sonraki turda olacak. Köpek balığı geri. Baby shark tutu baby. Baby. Neyse. Gördüm. Şuraya mı gitsem buraya gitsem? Buraya gidiyorum. Gördüm gemiyi. Gelin. Tap me. Ve kıramadım. Yemedim sizi ya. Gemi kırınca da niye? Şunu. Geliyorum. Yani dur. Köpek balığı olmak bana göre değil. Alıyorum, ölüyorum. La, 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 la. Oh, ne olur vurmayın. Aşağı ineceğim. Vura, nasıl vuruyoruz lan beni? Ee, şuradan gitsem. Tamam tamam, gördüm sizi, gördüm sizi. Gördüm. Yemedim. Ne kadar şanssızım ya. Yemiyorum ki. Niye beni gör? Gördüm. Yedim. Ben hiçbir iyi, iyi köpek balığı değilim valla. Ne bileyim. Gördüm. Geliyorum. Bir dakika kardeşim, kaçma. Of ya. Sıkıldım, gelin artık.
Gördüm. Dur, yemedim. Vurma ne olur. Vurma. Çok canım az kaldı. Ya ben köpek balığı da iyi değilim biliyorum. Bir kilo almak için. Ah. Nereden vuruyorsunuz lan beni? Aşağı in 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 in. Vurma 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 vurma. Kaç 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 kaç. Çok az canım kaldı, öleceğim. Vurmayın. Son bir tane vurursanız öleceğim. Vurmayın. Kardeşim sakin olun. Sakın vurmayın. Sakın. Sakın. Vurma kardeşim, vurma vurma. Ee, geliyorum. Öf. Sıkıldım. Neredesiniz? Ha, kırmızı şeyler gördüm. Ee, ah. Çok yavaşım. Ya bana köpek balığı uygun olmaz var ya. Bak bir daha köpek balığı seçilirsem. Hmm. Oynamayacağım ya. Köpek balığı seçilirsem oynamayacağım. Aa, gördüm. Gördüm. Evet tamam. Bu ne lan? Ne? Bak bir daha şarkı seçili, seçilirsem telefonu kıracağım bu sefer. Vallahi ben de iyiyim. Player olmak istiyorum ya. Niye shark? I don't want shark.
Çıkma.
Oh be. Sonunda. Şimdi ben şu hangi botu seçsem? Şunu seçeceğim. Kime invite atsam? Herkese invite atıyorum. Gelen gelsin. Herkese attım. O da çıktı.
Ulan hiç kimse bana yardım etmedi ya. Ayıp lan, ayıp. Yeşil gemimle geleyim lan. Size yardımım yok lan. Ee, o ne? Geliyorum size doğru. Geliyorum geliyorum bekleyin. Ama bu çok kayıyor. Ulan ben size vurmazsam benim adım da Ege değil lan. Nereye gidiyorum? Shark. Shark gelme, vururum bak.
Ne oluyor?
Ee, kaç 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 kaç. Kaç lan. Lan lag girdi. Allah senin belanı, kaçamadım. Ama bu ne lan? Hiç basamıyorum ki hiçbir yere. Bu ne lan? Arkadaşlar hiç kazanamadım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Her zamanki videoda görüşürüz. Bay bay.